Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz. Ee, kaçıncı bölüm tam hatırlamıyorum. Herhalde üç dört falan da ya. Üçüncü, dördüncü bölüm, bölüm falan diye hatırlıyorum. Açık bir tane bulsam. Ya da ben açılınca gel gelsem arkadaşlar. Açılınca geliyorum arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Açılınca hemen geleceğim. Arkadaşlar bir tane açık çıktı. Ben de yeni kitteyim. Kitimi merak ediyorum bayağı. Kim yazayım? Yani takımsız olmaz. Yazdım. Türk var mıdır acaba? Şimdi ilk yazmaya uğraşamıyorum. Kim olan? Ha. Takım olacağım olan ismini söylesin. Takım olan ortada beklesin. Oo, bu da bayağı uzun. Oo, bir, bir takım arkadaşımız oldu. Birisi de no team dedi. Ben Türkler dedim, demiştim aslında. Bakalım yeni kitimiz nasılmış. Çok merak ediyorum. otuz saniye başladı. Ben hazırlanayım. Hmm.
Başlamak için ne kadar? En son iki üç saniye diyor. Yani birazdan başlar anlamında dedi. Hiçbir şey vermedi. Bu kit hiçbir işe yaramıyor. Çok gereksiz şeyler aldım. Ve devam ediyorum. Bunlar iyi ama. Kazan tonu, sigorta. Adamın kiti güzelmiş ha. Adam hemen seti çekiyor. <laughs> Hepsini altın külçesiyle vuracağım. Pek bir işe yaramasa da boş ver. Hepsini ben alacağım. Hepsini ben alacağım. En güzel şeyleri ben aldım. Yemek. Adamın iki tane diamond baltası var. Bari Efe'ye vereyim. Hadi Efe'ydi değil mi? Efe. Gel. Sen niye benim arkadaşım öldürüyorsun ha? Hı? Bekle takım tim yok. Kim bana vuruyor?
Üf, tam da diamond baltam vardı ya. Evet arkadaşlar, e, video o kadar uzun olmasın diye e, bu kadar yeter. Yani burada bitiyor, bitiriyorum. Kendinize bakın. İyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.